Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Hayatınızdaki her şey çok keyiflidir ve tam sizin istediğiniz gibi gidiyordur. Her birimiz pek çok şey istiyoruz, değil mi? Bazılarımız maddi şeyler, bazılarımız manevi şeyler. Ve artık biliyoruz ki evrenin bir takım kanunları var, bir takım prensipleri. İşte bu videoda dönüşümün en temel prensibinden bahsetmek istiyorum. Fakat video konusuna geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Tutkunun Işıltısı maratonumuz var. on altı Temmuz'da başlıyor. E, ve bu maratonda biz canlılığımız, libidomuz, e, hayatımızda yeni şeyler başlatmak için gerekli olan o ateşin enerjisini, bunu yükseltmekle ilgili çalışıyor olacağız. İstiyorum diyen e, tarafımızın o sesini birazcık daha açacağız. İstediklerimi hak ediyorum inancını geliştirip pekiştirmeye çalışacağız. Bu maraton bugüne kadar yaptığım maratonlar içerisinde en çok fiziksel hareket içeren maraton. Neden? Çünkü biz burada sevgili arketipinin enerjisini çalışıyoruz. Ve sevgili arketipi hayattan haz almakla ilgili bir arketiptir. Ve biz düşünerek haz alamıyoruz. Sanırım <laughs> her biriniz bunu artık deneyimlediniz. Haliyle sevgili arketipinin enerjisi düşünmekle ilgili, yani burada biriken bir enerji değil de bedenimizde olan bir enerji. Bu nedenle konumuz daha fazla beden olacak. Bedendeki blokajları salma, enerjiyi yükseltmekle ilgili pek çok bedensel enerji pratiği veriyor olacağım size. Bunları beraberce yapacağız. Ve bütün bu yaptığımız çalışmalar hayatımızda bir dönüşüm olması için, öyle değil mi? Şimdi dönüşümle ilgili bilmemiz gereken en temel evrensel kanunla ilgili konuşmak istiyorum. O da şu: İstediğin şeyin sana gelmesi için önce sen vermelisin. Peki hayatımıza çekmek istediğimiz o şey, o şeyin karşılığında ne vermemiz gerekiyor? Ne kadar vermemiz gerekiyor? Gönlümüz genellikle istediğimiz şeyin hemen gerçekleşmesini istiyor. İşte bir kere spor yaptık, bedenimizin hemen istediğimiz forma girmesini bekliyoruz. İşte diyelim ki çakra meditasyonu yaptık, hemen o koşulsuz sevgiyi hissetmek istiyoruz. Ama hissettiğimiz şey tükenmişlik. Tabii ki sistemik yaptığımız zamandan bahsetmiyorum. Hemen istemekten bahsediyorum. Para meditasyonu yaptık, anında bereket akışının olmasını istiyoruz. Vizualizasyonlar falan da yaptık ama olmuyor nedense. Peki ne yapacağız? İşte bir şey istiyorsak önce vereceğiz. Bende olsa neden isteyeyim? Zaten olmadığı için istiyorum diyeceksiniz çok büyük ihtimalle. Sizde var olan şeyden vereceksiniz.
Dönüşmek için ilk vereceğimiz şey aslında karardır. Sonra da salacağımız şeyler var. Onlar ne? Yanlış, yıkıcı, sınırlayıcı inançları salmamız gerekiyor. Yani bunların bizden çıkması gerekiyor. Bunları vermemiz gerekiyor. Yıkıcı düşünce ve duyguları olumlu, yaratıcı, genişleten hislere dönüştürmemiz gerekiyor. Düşünce, duygu, kendimize hak verdiklerimizin sınırlarını genişletmemiz lazım yani. Prensibin temeli diyor ki, bir şey istiyorsan önce seni rahatsız edeni hayatından çıkarman lazım. Onu salman lazım, vermen lazım. Diyelim ki bir konuda hayatınızın çok değişmesini istediğinizi beyan ettiniz. Ve biz bunu beyan ettikten sonra zihnimiz bunu yapmaya, bunu nasıl yapabileceğini araştırmaya başlar bilinç dışı şekilde. Fakat siz bunu beyan ettiniz ama tamamen aynı şekilde kalmada ısrarcısınız. İstediğiniz yenilik hayatınıza gelemez. Çünkü yer yok. Eskisi hala hayatınızda yer kaplıyor. Ve zaten aynı davranmaya devam ettiğiniz zaman aynı sonuçları getirecek bu size. Haliyle bir dönüşüm yapmaya karar verdik diyelim ki, kısa sürede içinde başımıza o eski olanı, o bizi engelleyen şeyi ortaya çıkaracak olaylar gelmeye başlar bizim başımıza. İşte bunun sebebi gitmesi gereken şeyleri hayatımızda görünür yapmaktır. Mesela örnek üzerinden anlatalım. Daha fazla para istiyorsunuz. Bu isteğinizi söylediğiniz zaman en başta kayıplarla karşılaşma riskiniz çok büyük. Bu risk eğer ilgili sınırlayıcı düşünceleriniz varsa muhakkak ki ortaya çıkacaktır. Çünkü bu düşünceleri bizim görmemiz, fark etmemiz lazım. Fakat sizin bununla ilgili bir takım sınırlayıcı inançlarınız, düşünceleriniz yoksa direkt size daha fazla para gelmeye başlayacaktır. Sınırlayıcı inanç adı üstünde bizi sınırlıyor. Bir şeylerin hayatımızda oluşmasına izin vermiyor. Ve biz sadece ve sadece kendimize izin verebildiğimiz kadarına sahibiz. İstediğimiz ve hayatımızda olmayan şeyler sadece bizim kendimize izin vermediğimiz şeylerdir. Çünkü biz kendimizi bu konuda sınırlamışızdır. İşte önce bu sınırları genişletmekle ilgili sorumluluk almamız lazım. Mesela para istiyorsam önce alanımı temizlemekle başlayabilirim. Daha sonra zihnimi temizlemekle devam edebilirim. Yani sınırlayıcı inançlarımı tespit edip onları dönüştürebilirim.
Eğer ben bu konuya tekrar kendi prizmamın ışığından, yani daha doğrusu o travmalarımın prizmasının ışığından bakmaya devam edersem aynı sonuçları elde etmeye devam edeceğim. Bugün sahip olduğum şey benim düşünce tarzımla, e, zihnimde çevirip durduğum o düşüncelerin neler olduğuyla ve bu düşünceler bu düşünceler sonucunda benim neler yaptığımla, olan biten şeylere nasıl tepki verdiğimle ilgili. Yani bugün hayatımda olanları bunlar belirliyor. Eğer bugün hayatımdan memnun değilsem bunları değiştirmem lazım. Biz dört beş yaş civarında alışkanlıklar geliştirmeye başlıyoruz ve bu alışkanlıkların bize ne getirdiği, ne götürdüğü üzerine düşünmediğimiz sürece bunları sürekli yapmaya devam ediyoruz. Her yaptığımızda da bunları bir kere daha, bir kere daha pekiştirmiş oluyoruz. Ve bir şeyi ne kadar uzun süre tekrarlarsak o derece güçlü nöron bağlantıları oluşturuyoruz zihnimizde. İşte yaş geçtikçe hayatımızı değiştirmenin zorlaşmasının sebebi de budur. Nöroplastisite dediğimiz o beynimizin yeni şeyleri öğrenmemizi sağlayan özelliğidir. Ve bu nöroplastisite de bütün beyin fonksiyonları gibi yaşla beraber azalıyor. Ve çocukluktan beri oluşan bu güçlü nöron bağlantılarını zayıflatmak ve yeni istediğimiz o şeye bizi götürecek nöron bağlantıları oluşturabilmek için yeni düşünceler, yeni hisler, yeni eylemler, yeni bir şeyler yapmaya başlamalıyız. Yani yeni alışkanlıklar geliştirmemiz gerekiyor. Bu yeni şeyleri ısrarlı şekilde sürekli tekrarlamamız, sürekli yapmamız gerekiyor. Yani zaman da vermeliyiz. Çünkü bugünden yarına değişmiyor işte. Dedik ya, nöroplastisite yavaş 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 katman katman gelişiyor tekrarladıkça. Ve ben yeterince zaman ayırırsam ve yeterince inanırsam ve tekrarlarsam bunlara, bunları yeni oluşturmak istediğim durumu, benim zihnimde yeni nöron bağlantıları güçlenir ve pekişirler. Ve benim artık işime yaramayan bir düşünce veya davranış değiştirmeye karar verdiğim zaman belki yüz kere bunu denemem lazım. Çünkü yüz kere başarısız olacağım. Henüz daha eski nöron bağlantısı güçlü çünkü o zayıflamadı. Ve yeni oluşturmak istediğim nöron bağlantısı henüz daha çok cılız, çok zayıf. Haliyle istedim olmadı, yüz kere denemediyseniz henüz daha olmaması çok normal zaten. Pes etmeden denememiz lazım. O yeni alışkanlığın gelişebilmesi, yeni düşünce alışkanlığı da olabilir bu tabii ki. Peki yeni bir şey istiyorsak tam olarak neleri bırakmakla başlıyoruz?
Düşünce şeklimizi bırakıyoruz. Yani daha doğrusu önce tespit ediyoruz. Olumlu mu düşünüyorum, olumsuz mu düşünüyorum, umutlu mu düşünüyorum, umutsuz mu düşünüyorum? Burada ne düşünüyorsam bunun tersini yapmam gerekiyor. Düşüncelerim sınırlayıcı mı yoksa genişleten düşünceler mi? Sonra illüzyonları bırakmamız lazım. Gerçeği canımı acıtan taraflarıyla da görmem ve olduğu gibi kabul etmem, problemi gerçek anlamda görmem demek. Bunu yapmadığım sürece mümkün değil, ilerleyemem. Sonra yıkıcı programları bırakmam lazım. Geçmiş travmatik deneyimlerim için hissettiğim o duyguları bırakmam lazım. Ya bu ne demek? Hatırlayıp hatırlayıp sürekli üzülüyoruz ya bir şeylere, ah neden öyle oldu diye. İşte bunu bırakmamız lazım mesela. Eğer bunları bırakmaya karar vermezsek ve bunları yapmaya odaklanmazsak hiçbir terapi, hiçbir olumlama, hiçbir teknik işe yaramayacaktır. Değişemeyen insanların problemi budur arkadaşlar. Karar verip salamazlar, bırakamazlar. Acı ve çatışmayla her günlerini bu şekilde geçirmeyi seçerler. Tabii ki bunun altında dediğim gibi çok güçlü nöron bağlantıları var. Bu nöron bağlantıları bizim bedenimizdeki işte çeşitli bağımlılıklarla ilgili. Yani bizim bedenimiz kendi kendine bağımlı olduğu maddeler üretiyor çeşitli düşünceler sonucunda. Haliyle pek çok kompleks mekanizmalar var orada. Yeni bir şey hayatına alabilmek için neyi bırakmam gerektiğini anlamak önemli olan sorulardan bir tanesi. Yokluk bilincinden, bizim için yeterince olmadığından, yeterli olamadığımızdan, kendimizi layık görmemekten, kendimize hak görmemekten, bunlardan vazgeçmemiz gerekiyor. Daha fazla para örneğinden gidecek olursak, bolluk bereket bilincinde olan ve olmayan insan arasındaki farkları bir anlamam lazım. Ve bu farkları anlayıp nerelerde ben bolluk bereket bilincinde değilsem onunla ilgili olan düşünceleri, hisleri kendime katmam lazım. Yani günümün içerisinde o hisleri deneyimlemek için benim zaman ayırmam lazım. Yarın sabah da kalkıp aynen bu sabah ve dün sabah yaptığım gibi, hay Allah bugün yine şu sıkıntılarım var, yine şunlar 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 benim hayatımda zorluk çıkaracak diye düşünmeye başlarsam bugünüm dünün tekrarı olacaktır. Yarınım da dünün tekrarı olacaktır. Ama ben bir değişiklik yapmaya karar verip sabah kalktığımda şükran, umut gibi duyguları hissettirecek şeyler yaparsam yeni nöron bağlantıları kurulmaya başlar. Seçimimi değiştirdim çünkü. Bugünün dün gibi başlamaması için ben bir karar verdim. Ve yarın da öbür günde bu kararı vereceğim. Daha fazla umut, daha fazla sevinç, daha fazla pozitivite nasıl olacak? Nasıl güne ben böyle başlayabilirim diye.
İşte bu yeni prensipler ve bunu eğer alışkanlık haline dönüştürebilirsem her şey zamanla değişmeye başlayacak benim hayatımda. Bir de bu süreçte nasıl sorusundan uzaklaşmamız çok iyi olur. Çünkü daha fazla bereket istiyorum. Peki bunu hayatıma nasıl çekebilirim dediğim zaman zihnimden geçmiş deneyimime göre cevaplar gelmeye başlar. Eski deneyimim sınırlı zaten ama. O, o deneyim bana istediğim şeyi getirmedi veya o çözüm yolları bana istediğim şeyi getirmedi. Haliyle nasıl sorusu üzerine düşünmektense ben istediğimin, bana ait olanın, zamanı gelince beni bulacağına inanıyorum, biliyorum diyerek yüksek duygularda kalırsak hayat bize yeni yeni fırsatlar getirmeye başlar. Tabii bunu şununla da karıştırmamak gerekiyor. Eylemsizlik değil. Tabii ki bir şeyler yapacağım. Fakat bu yeni şeyler daha çok umudumu yükselten, pozitif düşünmemi yükselten, bereket bilincini bana getiren şeyler olduğunda o istediğim geri kalan her şey yavaş yavaş zaten bana gelmeye başlar. Umuyorum bu kısa video istekleriniz konusunda nasıl yol alacağınızla ilgili aydınlatıcı olur. Şimdilik hoşça kalın, sevgiler.